Evet, merkezi dağılım ölçülerinden standart sapmaya bakacağız arkadaşlar. Standart sapmayı bilmeyi, yorumlamayı çok iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Standart sapma. Standart sapma S ile de gösteriliyor. SX diye ifade eden kaynaklar da var. Farklılaşma miktarıdır. Grubun farklılaşması hakkında bilgi verir. Farklılaşma miktarı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Puanların aritmetik ortalamadan uzaklaşma miktarıdır. Puanların ortalamadan uzaklaşma miktarıdır. <clears throat> Farklılaşma hakkında ranja göre daha nitelikli bilgi verir. Tüm puanlar dikkate alınarak hesaplanır. Tüm puanlar dikkate alınarak hesaplanır. Burada biraz akıl yürütmenizi de isteyeceğim arkadaşlar. Mesela bütün değerler, bir sınava girelim arkadaşlar. Bütün herkes 60 puan alsın. Örnek. Örnek. Herkes 60 aldı. 60, 60, 60, 60, 60, 60 şeklinde. Bütün öğrenciler 60 puan olsun. Bütün öğrenciler 60 puan aldığını düşündüğümüz zaman aritmetik ortalama kaç çıkar? 60. Ortanca kaç çıkar? 60. Neyse. Aritmetik ortalama 60. Şimdi soru şu. Standart sapmanın tanımını bilmenizi istiyorum. Puanların ortalamadan uzaklaşma miktarı. Şimdi hangi öğrenci puanı? Birinci puan 2, 3, 4, 5, 6. Hangi öğrenci puanı aritmetik ortalamadan uzaklaşmış? Hiçbir öğrencinin puanı aritmetik ortalamadan uzaklaşmamış. O halde bu sayı değerlerinin standart sapması kaçtır? 0 diye akıl yürütmen gerekiyor. Hangi puan farklılaşmış? Hiçbir puan diğer puandan farklılaşmamış. Hiçbir puan diğer puandan farklılaşmadığı için farklılaşma miktarı olan standart sapma sıfırdır diye düşünmen gerekiyor arkadaşlar. Örnek. Evet, bir de şöyle bir örnek vereceğim. İki tane ders. Birinci ders, ikinci ders. Şimdi arkadaşlar birinci dersin standart sapması 5, ikinci dersin standart sapması 10 olarak karşımıza çıksın. Ne tür yorumlar yapacağız? Standart sapmanın küçük olduğu ders, standart sapmanın büyük olduğu ders diye iki karşılaştırma yapacak olursak farklılaşma az.
Az. Ama burada farklılaşma fazladır arkadaşlar. Bu buraya ait olsun. Ondan sonra grup. Burada homojen mi heterojen mi? Standart sapma küçükse homojen. Standart sapma büyükse heterojen. Heterojen dağılım özelliği gösterir. Peki standart sapma küçükse öğrencilerin bilişsel özellikleri birbirine yakın mı? Evet, grup homojen derken bu. Standart sapma büyükse grup heterojen, yani farklılaşma fazla diyebiliyor muyuz? Evet. Peki hangi sınıfta disiplin problemlerinin çıkma ihtimali daha yüksektir? Standart sapma küçük olunca puanlar birbirine yakın. Grup homojen. İkinci derste standart sapma fazla olduğu için grup heterojen. Burada disiplin problemleri çıkabilir. Disiplin sorunu çıkabilir. Peki hangi gruba daha farklı yöntem tekniklerden yararlanmak gerekiyor? Birinci dersteki öğrencilere mi daha farklı yöntem tekniklerden yararlanmak gerekiyor? İkinci dersteki öğrencilere mi daha farklı yöntem tekniklerden yararlanmak gerekiyor? İkinci derste öğrenciler daha farklı puanlar aldığı için daha farklı yöntem tekniklerden yararlanmak gerekiyor diye akıl yürütmeniz istenebilir. Hangisinde bireysel farklılıklar daha fazla? Birinci derste mi, ikinci derste mi? İkinci derste bireysel farklılıklar daha fazla. Birinci derste bireysel farklılıklar daha az. Bunu grafik olarak da yorumlamanız istenebilir. İki tane dağılım çizeceğim. Bu birinci dağılım olsun. Simetrik niyetiyle çizdim. Bu da ikinci dağılım olsun arkadaşlar. Bunu da simetrik niyetiyle çizdim. Bu birinci dağılım olsun. Tam tersi oldu, fark etmez. Bu da ikinci dağılım olsun. <clears throat> Şu eksen ne oluyordu? Bu eksen x, yani puan sıfırdan 100'e kadar puanlar böyle değişiyor. Sıfırdan 100'e kadar puanlar değişiyor. Şurası frekans. Şurası frekans, kişi sayısı. Şimdi arkadaşlar bunu yorumlamaya çalışalım. Arkadaşlar birinci dağılımdaki puanlar daha dar bir alana yığıldığı için birinci grafikte standart sapma daha ne çıkar arkadaşlar? Az. Birinci dağılımda range daha düşük çıkması da beklenir. Çünkü en yüksek notla en düşük not arasındaki fark şu kadar. İkinci derste en yüksek notla en düşük not arasındaki fark daha fazla. İkinci ders standart sapma daha nedir arkadaşlar? Fazladır. Standart sapma daha fazla ikinci derste. Çünkü farklılaşma daha fazla. Aynı zamanda range daha yüksek.
Hatta şöyle de düşünebiliriz. Her ikisi de simetrik dağılım. Her ikisi de simetrik dağılım olduğu için mod, medyan, aritmetik ortalama her ikisinde de nereye denk gelir? Her ikisinde de şöyle tam ortaya denk gelsin. Her ikisinin de şöyle aritmetik ortalaması, ortancası ve modu 3 de aynı noktaya denk gelsin. Tamam mı canlar? Standart sapmayı ne dedik? Puanların aritmetik ortalamadan uzaklaşma miktarı. Birinci derste puanlar bu kadar uzaklaşmış. İkinci derste puanlar daha fazla bir aritmetik ortalamadan uzaklaşma miktarına sahip diyoruz arkadaşlar. O yüzden böyle yorumlar yapacağız canlarım. Peki bir de standart sapmanın formülünü bilmenizi istiyorum. Standart sapmanın formülü. Aslında şu son çizgileri çizmeseydim. Neyse önemli değil. Standart sapma arkadaşlar öğrenci puanlarını aritmetik ortalamadan çıkarıp, hatta şuraya yazayım. Bu değerleri toplayıp kişi sayısını bir eksiğine bölüp karekökünü alacağız. Standart sapmanın formülünü bilmek durumundasınız. Çünkü son 2 yıldır standart sapmanın formülünü bileceksin. Hesap yapman gereken bir soru sormadılar. Ama formülünü bilmeniz isteniyor arkadaşlar. Öğrenci puanlarını aritmetik ortalamadan çıkarıp bu değerlerin karesini alıp bu değerlerin hepsini toplayıp kişi sayısının bir eksine bölüp karekökünü alarak standart sapmayı hesaplıyoruz. X öğrenci puanıdır. X öğrenci puanı. X üzeri çizgi ortalama. S standart sapma diyoruz arkadaşlar. Örnek. Bir önceki sene eleyerek de standart sapmanın yani soruyu çözebiliyorduk ama standart sapmanın tam değerini isteyen bir soru sordular. Geçen sene de formülün mantığını sordular. O yüzden bilmenizi istiyorum. Bir tane soru çözeceğim. Tamam arkadaşlar, biraz gıcık geliyor olabilir. Şimdi diyelim ki öğrenci puanları şöyle. Şöyle puanlar almışlar. 2, 2, 3, 4, 4 puanlarına sahipler. Bu puan dağılımına sahip olan test sonuçlarının standart sapması nedir diye sormuş olalım arkadaşlar. Standart sapma neydi? Standart sapma eşittir. Öğrenci puanlarını aritmetik ortalamadan çıkar, karesini al. Bunların hepsini topla. Kişi sayısının bir eksine böl. Karekökünü al. Ha, bu arada n kişi sayısı. Şunu da yazalım. N, onu yazmamışım biliyorsunuz. Kişi Sayısı. Arkadaşlar burada önce şu üstü anlamaya çalışın. Öğrenci puanlarını aritmetik ortalamadan çıkarıp karelerini alıp hepsini topla diyor. Üstü bir bulmaya çalışalım. Yani öğrenci puanlarını aritmetik ortalamadan çıkaracağız. Karelerini alacağız. Hepsini toplayacağız. Daha sonra kişi sayısını bir eksiğine böleceğiz. Peki bu dağılımın aritmetik ortalaması kaç çıkar? Aritmetik ortalama. Hesaplayalım. 4, 8, 11, 13, 15. 1, 2, 3, 4, 5. Puanları topladım. 15. 5 tane öğrenci var. Aritmetik ortalama kaç çıktı? 3. Şimdi ben şunu yapacağım. Öğrenci puanlarını aritmetik ortalamadan çıkaracağım. Umarım karışmaz. Öğrenci puanlarını aritmetik ortalamadan çıkar. Tek tek yapayım istiyorsanız. 2, birinci öğrenci için. 2 eksi 3 eksi 1. 2 eksi 3 eksi 1. 3 eksi 3 0. 4 eksi 3 1. 4 eksi 3 kaç çıkıyor? 1 çıkıyor arkadaşlar. Öğrenci puanlarını aritmetik ortalamadan çıkardım. Her bir öğrenci puanını aritmetik ortalamadan çıkarıp yazdım. Bunların hepsinin karesini al diyor. Ne yapayım, hemen yazayım istiyorsanız. X eksi x üzeri çizgi çıkardık. Karesini alacağım. Karesini alalım. Eksi 1'in karesi 1, eksi 1'in karesi 1, 0'ın karesi 0, 1'in karesi 1, 1'in karesi 1. Bunların hepsini topla. Basit. Bu değerlerin hepsini topla. Yani öğrenci puanlarını aritmetik ortalamadan çıkardın, karesini aldın. Hepsini topla diyor. Bu toplam işareti. Toplayalım. 1, 2, 2, 3, 4. Toplam 4 yaptı. Bak yukarıyı buldum. Yukarısı 4. İstiyorsanız şuradan devam edelim. Standart sapmayı hesaplayacağım. Karekök içerisinde. Arkadaşlar üst değeri kaç buldum? Öğrenci puanlarını aritmetik ortalamadan çıkarıp karesini alıp topladım. Kaç çıktı? 4 çıktı. Peki n neydi, kişi sayısı? Kaç kişi var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 eksi 1 yazacağız. 5 eksi 1. Standart sapma kaç çıkar buradan? Standart sapma eşittir. 4, 5 eksi 1 4, 4 bölü 4 1, 1 kök dışına standart sapma 1 olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, bir önceki sene standart sapmanın mantığı ile ilgili hatta şey dediler, standart sapma 2 çıkar, karekök 2 çıkıyordu sanırım. Geçen sene de formülünü bilmeniz gereken soru sordular. Çoğu yayında yok ama bu örneği bilmenizi istiyorum. Temel mantığı bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Evet, bir de size şu grafiği sileceğim ve başka bir bilgi de aktaracağım arkadaşlar.
İki tane grafik çizelim. Şu birinci grafik olsun. Siyah. Şu da kırmızı ikinci grafik olsun. Kırmızı ikinci grafik olsun. Yine az önceki grafik gibi ama az önceki grafiği tam beğenmediğim için tekrar çizdim. Kırmızı biraz yamuk oldu. Bunu tam simetrik gibi düşünün. Yani siz simetrik gibi hayal edin. Her ikisinin mod medyan aritmetik ortalaması tam orta noktaya geliyormuş gibi düşünün arkadaşlar. Kırmızı birinci grafik, siyah ikinci grafik. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Birinci grafik sivri mi basık mı? Birinci grafik sivridir. Standart sapma düşük olduğu zaman daha dar bir alana yığılır. Genellikle sivri dağılım oluşur. Sivri dağılım oluşması tabanla tepe arasındaki mesafeye bağlıdır. Sivri dağılımın neden sivri olduğunu daha sonra yine anlatacağım. İkinci dağılım daha geniş bir alana yayılmıştır. Daha geniş bir alana yayıldığı için basık dağılım. Basık olması tabanla tepe arasındaki mesafenin dar olmasına bağlıdır. Standart sapma daha yüksektir. Basık dağılım oluşunca daha dağılımlı, daha farklılaşması yüksek bir grafik oluşur. Bir de ben sizden şunu istiyorum ya. Arkadaşlar şu taralı alan nüfustur. Nüfustur. Birinci grafikteki nüfus mu daha fazla? İkinci grafikteki nüfus mu? Nüfus derken öğrenci sayısı. Arkadaşlar birinci dağılımdaki şu taralı alan daha az olduğu için n yani kişi sayısı azdır. İkinci dağılımda taralı alan daha fazladır. Bunu göz kararı bilebilirsiniz. Göz kararı anlayabilirsiniz. Böyle detaylı bir bilgiye sahip olmanıza gerek yok. Kişi sayısı n kişi sayısıdır. Kişi sayısı daha fazladır diyeceksiniz arkadaşlar. Evet, standart sapmayı anlattım. Standart sapmayı yorumlamaya çalıştım. Standart sapmayla ilgili de örnek vermeye çalıştım arkadaşlar. Bir de standart sapmanın karesi, şuraya yazabiliriz. Standart sapmanın karesine varyans diyoruz. Sadece standart sapmanın karesidir arkadaşlar. Mesela birinci dersin standart sapması 5. Varyans kaçtır? 5 kere 5, 25. İkinci dersin standart sapması 10. Varyans kaçtır? Varyans kaçtır arkadaşlar? 100'dür diyeceksiniz arkadaşlar. Standart sapmaya ilişkin ne yorum yaptıysak varyans için de aynı şeyler geçerlidir. Varyans küçükse homojen, varyans büyükse heterojen yorumu yapmanız gerekmektedir. Standart sapmanın yorumuyla varyans yorumları aynı mantıkla çalışır diyeceksiniz. Standart sapma, puanların ortalamadan uzaklaşma miktarı. Bunu bir daha söyleyeceğim.
Ranj mı daha kaliteli farklılaşma hakkında bilgi verir, standart sapma mı? Yani bize soruda hem standart sapma hem de ranj verildi. Grup farklılaşması hakkında yorum yapmamız istendi. Önce neye bakacaksın? Standart sapmaya bakacaksın. Hocam standart sapma neden daha kaliteli bilgi verir? Çünkü bütün puanlar dikkate alınır. Çünkü bütün öğrenci puanlarının aritmetik ortalamadan farkının karesinin toplamının kişi sayısının bir eksine bölümünün karekökü. Ya kısaca bütün puanları dikkate alıyorsun. O yüzden daha nitelikli bilgi verir. Ama standart sapma yoksa, elinde standart sapma ilişkin bir veri bulunmuyorsa, o zaman ranj verildiyse ranja bakarak farklılaşma hakkında yorum yapacaksınız. Tekrar söylüyorum, standart sapma yüksek olursa mı sınav sonuçları daha niteliklidir? Düşük olursa mı? Standart sapma yüksek olursa sonuçlar daha güvenilirdir. Farklılaşma daha fazladır. Sonuçlar daha kalitelidir diyeceğiz. Standart sapma küçükse sonuçlar daha az güvenilirdir. Çünkü bizim sınav yapmaktaki amacımız nedir? Fark ortaya koymak. Standart sapma arttıkça daha nitelikli bir fark ortaya koymuş oluyoruz. Standart sapmaya ilişkin bir tane soru bekliyorum. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.